Arkadaşlar merhaba. Bugün ilginç bir şey oldu. Şöyle anlatayım size. Normalde dün eksi yetmiş yedi dolarlık olan pozisyonu, hani şurada eksi değil turuncuydu ya, onu altmış yedi dolar daha kazanıp eksi on dolar da kapattım. Burada kâra geçtik. Sonra yirmi dokuz dolar daha kazandık Shiba Inu'dan. Hemen akabininde tekrardan dokuz dolar daha zarar ederek burayı da kapattık. Yani tüm şeyleri şu on dokuz doları burayla çıkardık. Sonra dedim ki yeni bir tane açayım zarar. Zarar açıyorum, sonra üstüne girerek kapatıyorum. yüz otuz altı seksen dörtlük bir zarar açtım. yüzde ellisini limitte bozdurarak. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Binance benden yüz seksen yedi yetmiş yedi kesti. Arada bir elli dolarım, elli bir dolarımı yedi. Şimdi hesaplamama bakıyorum, doğru. Sisteme bakıyorum, doğru. Rakamlarıma bakıyorum, doğru. Şimdi Binance hata yapar, benim sistemim hata yapmaz. Çünkü zaten bunlar hani belirli bir robotik bir sistem üzerinden gerektiği yerde emirler verilen sistem ve rakamlar belli burada yani şimdi. Neye göre bunu yaptığını anlamıyorum. Kendi sayfasında da Binance'in keza aynı şekilde böyle bir hata kodu alıyorum. O hata kodunu da zaten hani error'u da anlatacağım. yüz otuz altı seksen dörde dikkatle bakın buraya. Bakın çok basit bir şekilde aldığım miktar sıfır sıfır yirmi sekiz dört yüz elli bir, sattığım miktar sıfır sıfır otuz dokuz yüz otuz üç aldığım miktar. Büyük ihtimalle videonun sağına entegre edebilirsem göreceksiniz zaten. Yani Binance elli bir dolarımıza çöktü. Bunu çözmeye çalışıyorum şu anda. Ama biz tabii ki ne vereceksek doğruya göre vermek zorundayız. Şu anda Binance hesabının account'unda dört yüz yirmi dokuz sıfır sekiz olduğu için bunu vermek zorundayım. yüz on dolar kadar geriye düştük. Normalde elli beş dolar geriye düşüp düzeltmeyi düşünüyordum. Burada bir sıkıntı var. Binance'e itirazlarıma devam edeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. altıncı gündeyiz bu arada.